Karma rinoplastinin en büyük avantajı ameliyat sonrası dönemde ameliyat olmuş görüntüsünün ortaya çıkmıyor olması. Karma rinoplastide biz burun derisini kesmeden burun ucu ligaman ve bağ sistemini tamamen koruyarak ameliyatı gerçekleştiriyoruz. Sonuçta deri değişiklikleri oluşmuyor. Yani deride ameliyat sonrası aşırı parlaklık ya da deride izler karma rinoplastide görülmez. Bunun dışında burundaki bütün deri ve kas sistemi korunduğu için mimik kasları ameliyattan etkilenmez. Yani ameliyat sonrası yine rahatça burun ucu hareket eder. Burun üzerindeki deri mimiklerle birlikte rahatça hareketlidir. Bunun dışında biz karma rinoplastide kıkırdak ve kemik zarları altından bu ameliyatı gerçekleştiririz. Kıkırdak ve kemik zarlarının altındaki plan kansız plandır ve travmayı en aza indirir. Sonuçta travma azaldığı için hastalarımızda daha az ameliyat sonrası şişlikler görülür. Morluk çok nadirdir bu ameliyatlarda. Bunun dışında karma rinoplasti sonrasında hastalarımız daha hızlı iyileşirler ve ameliyat sonrası dönemi tamamen ayakta geçirirler.